Atomunu nasıl vereceğim benim için?
Her şeyi, bütün D N A'larımı al senin olsun. Her şeyim senin olsun.
Ne yapayım sana deyin yani. Atayım iyi bana bir üç yüz beş yüz bir şey gönder, yolumuzu bulalım yani şimdi. Aha. Şimdi gel bakalım. İlk atışı yapacak olan adam. Adam diyor, ben değilim. Direkt adam gitti yüzde elli indirim aldı ya. Böyle bir şey mi var ya?
Ya iki defa şansa oturdu ya. Neyse güzel güzel hiçbir yerimiz yok. <laughs> Ama.
Ama bu oyun bu şekilde bu kadar hızlı başlamaması lazımdı yani.
E, tabii tabii.
Şimdi hadi bakalım kemik. Neresi burası? Venedik. Hocam Venedik yakın zamanda sular altında kalacak diyorlar. Almasak mı?
Kim diyor onu?
Bilim adamları. Cemal Şengür.
Yani sen kadınlar bilim insanı olamaz mı diyorsun? O yüzden mi kadın dedim?
Olurlar.
Ha, işte böyle yola gelirsin.
E ne alakası var? Olmazlar demedim ki zaten.
Verdiğini.
O zaman al sana, bu da sana ceza. Şaka cezası.
Ya atma.
Lan!
Sen kimsin lan? Köpek.
Onun ismini ne sen okuyabilirsin ne ben okuyabilirim Emine. Fıçı Holey Holey. Onun ismini.
<laughs> Psikoloji böyle.
Oo var ya, ne şanslıyız ya.
Vallahi değil mi?
Bak Eminem, ben sana söyleyeyim. Bırakalım bu işleri. Şu kayıp adaya gidelim ikimiz de. Birer şezlong çekelim.
Hı.
Ateşimize bakalım. Balığımızı tutarız en kötü. Yağmur yağarsa iki tane palmiye ağacı buluruz. Uğraşmaya gelmez. Uğraşmaya gelmez. Ne dedin o işe?
Ya hocam öyle de şimdi yani. Kurulu düzenimiz var biliyor musun?
Lan ne düzenin var senin? Binan bile yok. Bir tane binan var. Bak adam aldı zaten diğer binamızda. Allah belasını versin onu.
Ya gel gidelim o zaman.
Ne oldu lan? Demin mültecilik yapıyordun bana. Mülteci değil ya. Neydi o?
Almancılık,
Ama onun bir ismi var ya. Gurbetçi mi?
gurbetçi.
Gurbetçi. Gurbet işte. Gurbet.
Ya niye bizim hiçbir yerimiz yok ya?
Dedim Allah'a şükür ya. Elimiz ayağımız yerinde. Chicago'yu senin için alayım mı?
Aa, benim için al, benim olsun.
Yazdıracağım kocaman Emine. Ya yanlışlıkla Emine'nin E'si düşer de Emin olursa? Hiç böyle düşünmemiştik.
O zaman işte her yeri alıyor anasını satayım. Yeter yeter.
Sıkıntı yok. Bendesin, rahat ol. Start'a geçtim. Şimdi buradan sonra oyun dönüyor. Bendesin. Oyna, oyununu oyna. Ne diyor? Oo.
Direkt seçiyoruz.
Güzel güzel.
Aa, buna bas.
Bas bizimkine bas, bizimkine bas.
Kastımız bir milyon ya.
Yapacak bir şey yok artık.
Şimdi oraya oturmuyor mu? Tüh ya.
Orayı da alacaktım da. Biliyorsun Emineciğim.
Biliyorum ya.
Bali iyidir. Bali iyi, iyidir herhalde yani.
Benim bana mı geliyor o para? Nasıl ya? Sen misin o?
Düzelttim işte. Ha.
Hocam geçen oyun pembe.
Biz mavileriz.
Alayım mı burayı?
Al al.
Al tabii. Para benden çıkıyor.
Ben de alırdım ben olsam.
yedi yüz küsür para verdim ya ben oraya. Al bir tane de bundan aldım. Ne aldım bilmiyorum vallahi. Basıyorum, para var ya. Oo hocam bir şey söyleyeyim mi? O Chicago'ya oturan bir şeyler kendini parmaklasın, bir şey yapsın artık.
Allah'ım ne olur şu adam otursun Chicago'ya ya.
Nereye otursun?
Otursun Chicago'ya.
Chicago. <laughs> Sen niye niye kabile gibi söylüyorsun Chicago?
İyi. Güzel güzel iki katı ödeyecek bir dahaki sefere kirayı.
İyi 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 güzel, bu hoşumuza gitti. Kime o para? Ya benim hiç binam yok mu? Bana niye para gelmiyor ya? <gasps>
Hocam bilmiyorum. <gasps> Aman tanrım.
Benim miydi burası? Chicago's.
Benim, benim, benim.
Benim ya orası.
Hangi?
Chicago'yu ben aldım.
Bakacağız, göreceğiz şimdi. Aa, senin o kadar geliştirme yaptım ben oraya ya.
Chicago. Bak bundan sonra
Hı.
çekiyoruz altımıza bir B M W iki kapılı. Orası senin.
Ee,
İşte ne bileyim Berlin senin. İşte Roma benim. Hamburg bilmem ne.
zar atacak mısın?
Ay pardon, ben zarı. <laughs> Zarı kaçıncı?
<laughs>
Zenginlik ya. Önemsemiyorsun. Ev üst seviye mi? iki yüz on. Bas gitsin abicim. Bunun olayı budur ya. Para nedir ki?
Vurgunlarını bozduk. Güzel oldu.
Para dediğin Emineciğim, şunu hiçbir zaman unutma. Bir kağıt parçasından ibarettir. Eğer amacın o olursa, para olursa hiçbir zaman başarılı olamazsın.
Aynen. Ben Hong Kong'a gidip Hong Kong'a gidip şey yapabilirim.
Honka baka guguk. <laughs> Neydi?
Ya vurgunumuzu bozdu ya. Vurgun yapacaktım ben oradan.
Ben dur onun ben onun kızlığını bozacağım. Sen rahat ol. Dur sen dur.
Şeye de gidebilirim.
Sen
Tatil yerlerine.
git git.
Almak.
Git al al. Bol bol al. Para benden. Sen rahat ol. Bendensin ya. Ulan bu zenginlik ne güzel bir şey ya. Bak şimdi attım zarı ya. Bak gittim ödedim ben şimdi.
Hı hı.
Bak şimdi bak iyi izle bak. Ödedim, al bu ne? Cep, cep harçlığını devral. Al devre al ya.
O zaman ben Milan'a geleyim, Milan'a alalım. Vurgun yapalım.
Dur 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 çok para ödedim. Dur farkında olmadan çok bir şey yapma dur.
Hala ödüyorsun.
<laughs> Ödemişken artık. Dur bir şey yapma.
E, o zaman ben geleyim mi Milan'a yani?
Bir şeyleri yap işte, kafana göre takıl. Dur koruma altına aldım bu şehri değil mi?
Hı.
Koruma altına aldım, tamam.
Chicago'ya.
Chicago'yu aldım.
Ben de ne Milan'a gideyim de vurgun yapalım bari.
Ben ne dedim ama? Ben dedim ki bak işte para önemli değil dedim. Ne oldu? Bitti. Yenisi gelir mi? He gelir. Yenisi de gelir. Paranın da yenisi de gelir. Dubai güzel değil ya. Gittim ben oraya birkaç.
E, alamadı, parası yok. <laughs> Manyak.
Bak onların bir milyonluk şehri var ha. Çok korktum bir an, çok korktum.
Bir dakika, bu çok pahalı.
Bir tane bayrak sende olur.
Ev alayım ya. Bayrak dikecek kadar da düşmedik yahu. Allah Allah. Çok iyi.
Bitti param.
Çok iyi. Ama sen de en pahalısını almayı verseydin.
Onu alıyorlar.
Hocam işte ya. Bismillahirrahmanirrahim. İyi, ölmedik en azından. <laughs> Al gitsin hocam. Söz ettiği paralara bak bana. yüz binlerden iki yüz binlerden bahsediyor ya. Param var mı? Göndereyim mi para?
Hocam param yok, alamıyorum ben burayı. <laughs> Burayı alsak iyiydi ya. Vurgun yapıyorduk buraya alsaydık.
Bir şehrinizi rakibinize ücretsiz olarak verin. Ver lan şehrimi.
Hayır. Ha, oyun veriyorum.
Ver. Ee, adam ol. Köle, köpek.
Hong Kong'u alırsak da güzel olur.
Öde lan paramı. <clears throat> Las Vegas sen mi almıştın?
Galiba hatırlamıyorum.
Keşke o da para da bana gelse ya.
Bir de iki, bir de iki katı ödüyor ya. Aa, parası da yok. Hasar.
Altınlarım bitti mi?
İyi, param yok. Güzel oldu.
Ver ver paraları ver ver.
Aa, vurgun yaptık yine.
Bu ne böyle bir oyun ya? Bu nasıl bir şans ya? <clears throat> Hemen rulete mi girsem, ne yapsam?
<laughs>
Blackjack. <clears throat> Ben şu ne diyor? Sevilla mı diyor? Sevilla'ya girersek orayı da alalım da bitsin şu oyun hadi. Dünya şampiyonları kalsaydı iyiydi ya.
Vallahi.
Nereye yaptı o dünya şampiyonu?
İnşallah oraya oturmayız. Kesin ben oraya otururum bak.
Nereye yaptı ben göremedim ya.
Lyon.
Görünüyor mu? He. Eyvahlar olsun. Emineciğim Lyon'a gidersek. Nereye gideceksin?
Yanıma geldi.
<clears throat> Sen nereye gideceksin diyorum. Kıbrıs'a gidebilirsin.
Hocam e, Sevilla'ya gidip alayım mı orayı?
Al. Mantıklı mantıklı. Sattı zaten salak.
Hı. Aa, sattı zaten. İyi, para ödememe de gerek kalmadı. Şurayı da alırsak sıra vurgunu yapıyoruz galiba.
Yarrağı yedik.
Ne oldu?
He, ben mi yapıyorum bunu?
Ha, sen zorlayacaksın.
O çok iyi.
Orayı sattılar. Evet. Ama çok iyi oldu bu. İki tane evleri kaldı sadece.
Altınlarım vardı bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi? Bitti mi oyun?
Bilmiyorum ki bak. Bitti.
Hadi bakalım. Bu oyunu kodumun oyununu öğrenin de gelin ha. Bu sefer ben senin kocan olacağım. Hadi bakalım.
Ya hayır.
Ama böyle bir koca, böyle şey yumuşak. Anladın mı bak, yumuşak.
O zaman ben de böyle olayım.
Bunlar ikisi de gay ha. Haberin var mı senin?
<laughs> Evet. Fark et. Bunlar hep benim yanımdan ev alıyorlar.
Ne diyorsun yani sen? Yumuşağız ama gavat değiliz.
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum artık.
Şansımı sikeyim ama onu da söyleyeyim yani.
Yani kocacığım sen benim yanıma gel tabii. Bak farkındaysan hep yanıma yanıma geliyorlar.
Bak ben vurdururum he bak. Chicago'yu alırım. Chicago'dan geçerlerken de. Ya ben niye hep senin yanına geliyorum ya? Harbi yumuşak ha bu.
<laughs> Benim yanıma geleceksin tabii kocacığım.
Bak.
Gel gel.
<gasps> İstemiyorum, ben de gideceğim ya. Başka yerlere gideceğim. Legas Vegas yok mu burada?
Ya arkadaşım ayrılın artık benden ya.
Ya eleman senin yanına gelmedi ki, vergi var senin yanında.
Kendini avutma şeklin bu.
Evet.
Evet, tamam.
Ya ben niye sürekli senin yanına geliyorum? <gasps> Beni bir bırak. Beni bırak artık.
Ben bir şey yapmıyorum, sen geliyorsun.
Ben de gideyim, başka yerlere gideyim. Ne diyor? Sıçtık. Nereye satacak?
En pahalı yeri satacak mecbur.
Ne kadar da orası ki?
dört yüz. Neyse parası geri gelir.
Ay Allah belasını versin. Bir şehre gidemedim daha ya. Oyun bitti ya.
Allah bir tane şehrin yok.
Var.
Ay.
Lyon benim.
He, tamam o zaman.
Komik mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Yo balam bam bam bare yo yo. Hocam bu sefer hazır mısın bak. Bak touchpad'den basıyorum he bak.
Hazırım.
Hadi.
<laughs>
Dur bakalım. Rakibin binasını yok et. <laughs> Ben niye bina satın alamıyorum? <gasps> Ne oldu?
Evet.
Ee, hepsi gitmedi.
Olsun olsun. Ya bana gelene bak elli bin kaybettim.
elli bin iyi iyi. Öde lan paramı.
Hı hı.
Öde, sat lan şehrini. Binanı sat lan. Salak. O kadar yer içinde bir tane binam var, geldi benim binama oturdu.
<laughs> Al işte.
Burada yüksek ihtimal cenabet falan şu anda. Berlin.
Canavar.
Berlin iyi, Berlin iyi, Berlin iyi. Bastım parayı, beş yüz bin aldım. Bu Berlin'de şey diyorlar. Sokaklar çok kirli diyorlar. Masak, Masak abim varmış.
Doğrudur tabii.
Sıkıntıymış yani. Hamburg'a gidersen güzel olur. Bir şey söyleyeyim. Masaka ile Killa Hakan kapışsa
Hı.
Real'de kim alır?
Kirli Hakan'ı.
Real'de.
Hı hı. Ama yaşlandı artık. Orta kadar.
Yani Real'de kim alır sonuç olarak?
Karar Masak abi.
Bunu Emine Batkal söylemiştir. Yani bana ait değildir. Kendisi Samsun'da yaşıyor.
<laughs> Niye konumu söylüyorsun ya?
Benim Anıl Nizamettin Namruk'un bu konuyla hiçbir şekilde alakası yoktur. Bir mafya bir şey olayı olursa ben bu arada o arada be...
Hocam bu benim görüşüm sonuç olarak ama ikisine de ikisine de saygım sonsuz sonuç olarak ikisi de çok e,
görüşüm görüşüm beş yüz bin gitti daha demin benden. Yok, sen daha demin öyle demedin. Dedin ki sen daha demin benim miydi lan orası?
değerli vatandaşlar. Hı.
O benimdir.
Bilmiyorum.
Sen daha demin dedin ki Killa Hakan'dır, Masaka'yı der, öldürür dedin, bitirir dedin, ezer geçer dedin.
Yok işte.
Külünü bıra- bırakmaz dedin. Bunlar dendi.
Paraları da yok ki alamıyorlar.
Alırım. Dedem annene de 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 alırım. Neresi burası? Granada. Bilir misin?
Evet.
Büyük annemler oralı. Oo, gelsin karılar kızlar şimdi. Şimdi ben adaya böyle inerken çiçek getirecekler böyle.
Allah kahretmesin.
Boynuma asacaklar.
Bize içiyorlar.
Orada yöresel danslarıyla beni karşılayacaklar. Angada mangada.
Adamı zengin et.
Sen de gez oralarda. Oo, yattığın yerden pasif gelir.
Sevinmiş.
Y T D ama. Ama Y T D. Bu ne, on beş dakikada bir dünya şampiyonası oynanıyor ya. Verdim iki yüz bin çıkayım mı ya?
Yo yo sen kalk.
Sen beni sevmiyorsun ha.
<laughs> Ya niye sevmeyeyim ben?
Sürekli senin yanına geliyorum.
Zaten
Erkeklerleyken beni rahatsız ediyorum değil mi?
bak ben de senin yanına geldim.
Oo, sabahlar olmasın. Gir git.
<laughs>
Sen git. Bunu at. Parayla bunu bunu atamıyor muyum parayla?
Atamıyor.
Ben ödeyeceğim parasını, çıksın ya. Kim bu?
Az önce sen kendin dedin sabahlar olmasın diye.
Bu kim bu Tipinobrix? Ne var aranızda bununla?
<laughs> Hiçbir şey yok.
Ben gidiyorum burada artık, ne yapıyorsunuz yaparsınız.
Hayır gitme.
Ben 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 yumuşak olabilirim ama gavat değilim.
Beni bu sapıkla bırakıyor musun burada? Sürekli yanımda dolaşan sapıkla.
Ben ben yumuşak bir insan olabilirim ama gavat asla. Benimle mutlu olamıyorsan başkasıyla mutlu olabilirsin.
Terbiyesiz.
Bak vurgunumu da yaparım.
Ben seninle mutlu olduğum için senin yanına kayıp adalara kadar geldim.
Aşkı değil, kariyeri seçerim burada.
Aa, ben de çıktım onunla kalmak için.
Bunlar hep işte psikoloji hileler aslında. Biliyordum zaten çıkacak. Öde lan. Öde lan paramı. Benim lan Berlin. Sat. Of. Paraya bak. Yendik mi?
Evet, bitti. Evet. İflas ettiler herhalde.
Altınlar eurolar bitti mi?
He, sıfıra düşmüş. O yüzden.
Ee,
Dolarlar, eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yok.